Çok değerli ilçe başkanım, kıymetli yol arkadaşım, çocukluğumuzdan beri bu memleket için beraber nefes harcadığımız Ömer Faruk Çelik Başkanım, çok değerli milletvekilim, çalıştığı dönemlerde atom karınca modelini Türkiye'ye getiren ve Manisa'mıza sayısız hizmetleri bulunan çok değerli Muzaffer Yurttaş Vekilim, il başkan yardımcılarım, ilçelerimizden gelen dostlarım, sevenlerimiz, çok değerli basın mensuplarımız, hepiniz bu mutlu günümüzde yanımızda olduğunuz için teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sözlerimin başında Cumhuriyetimizin kurucusu, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi rahmet, dua ve minnetle anıyorum. Ayrıca bu al bayrağımız için bedel ödemiş bütün gazi arkadaşlarımı da şükranlarımı sunuyorum ve onları Allah'a emanet ediyorum. 100 yıllık Cumhuriyetimizin tuğlalarını tek tek inşa eden, Çanakkale geçilmez diyerek Türk'ün gücünü tüm dünyaya gösteren ecdadımızı yad ediyorum.